Merhaba arkadaşlar. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere denklemin kökleri x bir ve x iki değil bir bölü x bir ve bir bölü x iki olarak verilmiş. Buradan çıkaracağımız sonuç kökler toplamı, yani bir bölü x bir artı bir bölü x iki ifadesi eksi b bölü a'dan eksi ikiye ve kökler çarpımı bir bölü x bir çarpı bir bölü x iki yani bir bölü x bir çarpı x iki ifadesi ise c bölü a'dan beşe eşittir. Alttaki denkleme baktığımızda arkadaşlar kökler toplamı eksi a. Köklerini topladığımızda bir bölü x birin karesi çarpı x iki artı bir bölü x bir çarpı x ikinin karesi. Arkadaşlar x bir çarpı x iki payda da ortak olduğuna göre biz bu ifadeyi bir bölü x bir çarpı x iki parantezini alıp bir bölü x bir artı bir bölü x iki şeklinde yazabiliriz. bir bölü x bir artı bir bölü x iki ifadesi eksi ikiye, bir bölü x bir çarpı x iki ifadesi beşe eşitti. O halde eksi a değeri eksi on, eksi a eksi ona eşitse a'nın değeri arkadaşlar on olur. B'ye bakalım şimdi. B eşittir arkadaşlar. B kökler çarpımıydı. Yani bir bölü x birin karesi çarpı x iki ile bir bölü x bir çarpı x ikinin karesini çarpacağız. Çarptığımız zaman arkadaşlar bir bölü x birin küpü çarpı x ikinin küpünü elde ederiz. Bu ifade de bir bölü x bir çarpı x ikinin parantez küpü demektir. bir bölü x bir çarpı x iki beş olduğuna göre beşin küpü yani yüz yirmi beşe eşittir. Soruda A artı B toplamını sordu arkadaşlar. Bakın B'yi yüz yirmi beş bulduk. A ona eşitti. Toplamı yüz otuz beş yani A seçeneğidir. Başarılar.